Herkese selam arkadaşlar, ben Emircan. Bu da Azra arkadaşlar. Şu an çok heyecanlı olduğu için adını da söyleyemeye vakti yok. Bugün gördüğünüz böyle bir bilgi vereceğim arkadaşlar kulaklıklarla ilgili.
Evet.
Şimdi
Doğru.
gördüğünüz benim böyle bir tane şeyim var. Şimdi hemen onları, kulaklığımız var. Telefon kulaklığı var arkadaşlar. Hemen
Biraz sorun yaşıyoruz.
Hemen şöyle çıkartalım.
Evet, çıkartıyoruz.
Şimdi kulaklığımızı bir kenara alacağız arkadaşlar.
Evet, onu bir kenara alalım.
Gördüğünüz bu alet, aparat. Bunu arkadaşlar kulaklıklarda ya da her şeyde bulabilirsiniz bunu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz bir tane asma aparatı. Şurada gördüğünüz çentikleri var arkadaşlar. Şimdi kulaklığımızı elimize alacağız arkadaşlar. Elimize aldık.
Aldık.
Gördünüz. Şimdi şuradaki gördüğünüz yere koyuyoruz şöyle.
Evet.
Kablosu sadece şöyle koyuyoruz.
Doluyoruz.
Şimdi
böyle doladım.
Sarıyoruz arkadaşlar.
Yani sarıyoruz. Sardık mı?
Sarmadık.
Hale geleceğiz.
Arkadaşlar bunu sardıktan sonra gördüğünüz şu takma aparatı. Gördüğünüz şuradaki takma aparatı. Yanlış sardık. Şimdi ben bunu <laughs> yanlış sardım.
Biraz yerinde sorunlar oldu burada.
Böyle sert bağlamamız lazım arkadaşlar.
Çok sert bağla bak. Sonra gülerler. <laughs> Evet.
Şimdi bu kadar sardıktan sonra şurada ucu kalacak biraz şöyle.
Sert bağladık, gördünüz. Teminki daha hafifti. Şimdi sert bağladık.
Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz asma aparatında oradakine şu gördüğünüz kulaklık takma yerini takıyoruz.
Böyle içine şey yapıyoruz.
Sokuyoruz.
Sokuyoruz yani.
Soktuktan sonra öbürkünü de sokuyoruz.
Evet, öbürkünü de sokun. Sadece sert bağlayın ve onları sokun. Aparatınız varsa yapabilirsiniz.
Evet, şu kalan parçaları da tekrar şöyle Sarıyoruz.
sarıyoruz. Sertçe.
Sardıktan sonra işlemimiz bitmiştir arkadaşlar. Artık kablolarınız buruşmayacaktır ve böyle sarmaşık olmayacaktır arkadaşlar. Bunu siz isterseniz bunu daha sıkı bağlayın. Ben daha bağlayamadım. Daha sıkı bağladığınızda daha rahat kullanabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.